Basketbol Aktüel'den mutlu akşamlar efendim. Yeni sezonun ilk programıyla sizlerle birlikteyiz. Beko Basketbol Ligi'nde yaşanan gelişmeler, Türkiye ikinci Basketbol Ligi ve Spor Toto Türkiye Kupası'nı konuşacağız. Beko Basketbol Ligi'ndeki o muhteşem mücadele, o heyecan fırtınası bu hafta sonu başlayacak. Türkiye ikinci Basketbol Ligi'ndeki heyecansa <laughs> geçtiğimiz hafta itibariyle başladı. Biz de program konuğumuz Kaan Onat Kalkan'la birlikte geçtiğimiz sezon bıraktığımız yerden yaklaşık kaç ay oldu?
<laughs> Yerden devam ediyoruz. İki, üç ay oldu.
Ekim'deyiz. dört ay doldu hatta. Haziran'ın sonuydu.
Dört ay mı oldu?
üç buçuk dört ay aradan sonra basketbolu yeniden konuşmaya çalışacağız. Oldukça da yoğun bir gündem var. Programımız içerisinde Galatasaray Medikal Park antrenörü Ergin Ataman'la bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz ilerleyen dakikalarda. Bu sezon oldukça iyi transferlerle sezona çok büyük yatırımlar yaparak iddialı giren bir diğer takım Fenerbahçe Ülker'de de e, kulüp menajeri, basketbol şubesinde kulüp menajeri e, Serdar Apaydın'la da telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz programımızın ilerleyen dakikalarında.